Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum. Git. Tamam. Şöyle Brawl Stars'ta sizinle beraber kupa kasacağım arkadaşlar. Uf abi ya, çok takıntılı bu. Ya yine bu takıldı ya. Of. Of ya. Tablet takıldı. Arkadaşlar özür dilerim. Şu an tablet fena bir şekilde laglı. Yürü gitti ya. Şimdi arkadaşlar ilk önce sizinle beraber birazcık bolluk kıtlıkta şey kasacağım. Kupa kasacağım. Jackie ile beraber. En son Jackie çıkarmıştım. Bir kulüpten ayrılmış. Zaten yürütsün gitsin. Evet arkadaşlar şimdi bu videoyu çektim. Çünkü bayağı uzun zamandır video gelmiyordu. Bu videoda arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağım. Bu videoda arkadaşlar challenge'lar yapacağım. İlk böyle ısınma maçı olsun dedim. Challenge'lar yapacağım arkadaşlar. Evet. Mesela bugün aksesuarlarımla oynayacağım. Yani 7 maç atacağım. Aksesuarlarımla oynayacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Şu an az önce bir katliam oldu nedense. Gitti oraya. Aa, beleş birincilik aldım. Çok güzel oldu. Beleş birincilik. Severim beleş birincilikleri. Bugün bana beleş birincilikler geliyor nedense. Neyse arkadaşlar, şimdi bütün aksesuarlı karakterimle oynama challenge yapıyorum. İlk El Primo. El Primo'nun aksesuarı ile oynayacağım arkadaşlar. Sizin de bir YouTube kanalınız varsa siz de böyle videolar paylaşabilirsiniz. Ben niye böyle bir şey dedim şimdi? Yok yok, paylaşmayın. Hatta aslında ben bunu Türkiye'de gibi bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Yürü git. Lan. Abi ya, oynayamadım ki. Ben bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bu maç sayılmaz. Ben bir daha oynayacağım. Bu maç sayılmaz yani. Kardeş bu maç sayılmaz. Bu ne ya? Direkt öldük. Artık Shelly falan görmek istemiyorum ya. Yürüyün gidin kardeşim.
Shelly falan görmek istemiyorum artık. Neyse ben şu Crow'u bir atayım şöyle. Hop tamam. Takım takım team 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 team. Lan hala sıkıyor ya. Team dedik lan. Bak bak. Hıyar ya. Hıyar tarlası gel lan buraya. Lan. Lan lan. Lan gel lan buraya. Kaç oğlum kaç. Bu ne, adam uzaktan gebertecek beni. Abi ya. Neyse aksesuarlı karakterimizle oynayacağız dedik, artık oynadık yani. Yapacak bir şey yok ya. Salak Crow. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi diğer bir aksesuarlı karakterim 7 seviyeden üst. Aynen. Frank. Frank'le oynayacağım. Çok susadım arkadaşlar. Şimdi Frank'le oynayacağım. Frank'le oynamayı bayağı bilirim ama çok yavaş. Yani kaplumbağa gibi. Ben bir kaplumbağayım. İşte bu. <laughs> Neyse. Şimdi lan Shelly'yi çekin gözümden artık. Ben Shelly'yi görmek istemiyorum. Neyse. Bu hesapta daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Merak etmeyin, aksesuarımızı da göreceğiz. Ananı ya, ananı ya. Of. Pislik Rosa. Geri zekalı ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar Bull'la oynuyorum. Bull'da benim Bull'da da bir aksesuarım var. Ama ben ağır sikletlerle aksesuarlı oynamayı hiç sevmiyorum. Niye aldım ben de bilmiyorum ama neyse. Bak yine şu Bull bana gelecek değil mi? Şu Nita ne yapıyor? Neyse öldürelim. Hazır beleş. Beleş yük varken. Şuradaki kutuyu da kıralım. Kırıl kırıl. İşte bu. Bu canınızı dolduruyor arkadaşlar. 1500. Izgara biftek adı arkadaşlar. Ne demiş ya? İkimiz de kostümünü team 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 team. Bu salak ne yapıyor? Lan team. Alo team team. Manyak. Adamsın. Adamsın be. Benim yolumu açtım. Allah geliyor. Gelecek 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 gelecek. Gelme lan, gelme lan.
Shelly, Shelly yardım et Shelly, her yerden biri çıkıyor. Hayır internet, hayır internet sıkıntısı. Yapma bunu internet sıkıntısı. Yapma yapma. Yapma internet sıkıntısı. Özür dilerim ya. Keşke şöyle bir şey olsa. İnternet sıkıntısı diye bir aksesuar olsa, o aksesuarla bütün yıldız güçleri, bütün internet sıkıntıları, herkese internet sıkıntısı çok güzel. Çok güzel olmaz mı? Aslında internet sıkıntımızı tamir edebilir. Neyse şimdi. 14'lük bir bull var. Oh. Güçlü bir şeye benziyor. Artık güçlülükten geçmiş. Yani team kardeş team. Hıyar tarlası. Aksesuarımı bir kere denemeli. Şöyle yaptım. Bakın canımı doldurdu arkadaşlar. Oo, Shelly senin böyle yapacağını biliyordum. Var ya, ultim vardı. Böyle yapacağını biliyordum senin kardeşim. Böyle yapacağını biliyordum senin. Şimdi arkadaşlar bir tane daha aksesuarlı karakterimle oynayacağız. O da Nita. Nita arkadaşlar. Nita ile oynuyoruz. Umarım oynayabiliriz yani. Güzel oynayabiliriz. Panda Nita'yı seçtim bu arada. Normal Nita'yı sevmiyorum. Hop hop. Allah senin, Allah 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 Allah. Git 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 git. Hayır, direkt ölmek yok. Direkt ölmek yok. Tamam tamam tamam. Rahat rahat. Hırçın değil. Sakin. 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 Bu Carl bir ölsün. Bir çıksın aradan. Allah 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 Allah. Duvardan sektirdi. Abi ben hiç böyle yapacağını düşünmüyordum. Biliyor musun? Ben hiç böyle yapacağını düşünmüyordum. Burada tekrar oynaya bastım. Çünkü hiç oynayamadım. Aksesuarımı bile deneyemedim arkadaşlar. Şimdi evet. Kır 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 kır. Hop, şunları kırdık. Oh, wow, wow. Şurada kıralım şu Bo'nun aksesuarını. Gelme El Primo, gelme. Özür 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 dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim arkadaşlar. Aslında ben sizden niye özür dilerim ki? Özür dilerim Primo. Özür dilerim. Ama özür dilemeyeceğim. Çünkü ben seni uzaktan vuracağım. Gel lan buraya. Zaten yavaşsın. Sanki yavaş yavaş ya.
Ama ultimi doldurmam gerekiyor kardeşim, o yüzden. Ultimi doldurmam gerekiyor. O yüzden vuruyorum ben. Lan ultimi dolduracağım. Tamam gel. Ya abi kaçacak bütün gün. Hop dondurduk. Bak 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 bak. Dondurması çok güzel ya. Dondurması. Dondur. Dondurma. <laughs> Neyse. Şimdi. Lan gel bir ulti doldurak ya. Allah Allah, ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Son anda aksesuar kurtardı beni. Adamsın be. Adamsın be aksesuar. Hayır. Lan daha 7 kişi ne alaka ya? Alan daracık olmuş, daha 7 kişi var. O El Primo'yu da bir öldüremedim ya. Bu ne abi, ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Of. Bu ne ya? Neyse şimdi diğer aksesuarlığımıza geçelim. Brock. Diğer aksesuarlığımız Brock arkadaşlar. Sonra Bo var. Sonra şey var. Bir tane daha var. Unuttum onu. Neyse boş ver. Şimdi şu an Brock'la oynuyoruz. Hep bunlar susuzluktan oluyor ya. Bakın böyle. Böyle mermilerden kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir aksesuar yani. Aa! Aa! Gelme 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 gelme. Sonra Dynamike King'ini deneyeceğiz. Bayağı bir deneyeceğimiz var daha ya. Neyse. You're mine. Evet, bir kişi, ilk kişiyi ben öldürdüm. Daryl sinirlenmiştir bayağı bir ilk kişi olduğuna göre. O yüzden her çalıyı kontrol ediyorum arkadaşlar. Her çalıyı kontrol edersem mesela bir ultili şeyli var. O çalıda pusuyor, sen o çalıyı kontrol etmiyorsun. Ölüyorsun. Direkt kafana ultiyi yiyorsun yani. Böyle bir Aha Ems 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 Ems. Emzcik Emzcik. Emzcik. <laughs> Neyse gel buraya Emzcik. Sana Emzcik diyeceğim artık. Bak seni böyle öldüreceğim. Ya hiçbiri değmedi ya. Bu kadar bir şanssızlık görmedim hayatımda. Oha, Rosa varmış. Tamam. Zaten görmüştüm o Rosa'yı. Madem köyde kaçamıyoruz, ben de böyle kaçarım o zaman. Tıt tıt. Allah senin bin belanı versin ya.
Bu ne ya? Abi ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Çok saçma bir şey değil mi? Neyse şimdi Barley ile oynayalım. Bayağı bir aksesuar var. Bayağı bayağı. Barley ile. Of, sonra Jessie var da. Bu ne abi ya? Ne kadar çok da aksesuar varmış. Neyse. Şöyle hemen şu kutuyu kıralım. İlk başta beleş birincilikten sonra adamlar birden güçlenmeye başladı. Atacağım hepsini kıracağım. Güzel bir görüntü oldu ama. Ne ara 4 kişi kaldı ya. Gelme. Bakın böyle arkadaşlar yavaşlatıyor. Bunun özelliği. Ve ikiniz de aynı anda o salak ultilerinizi attığınız için. Aslında Carl ulti atmadı da hadi Colt. Aslında Colt da ulti atmadı. O da normal ateş etti. O salak ateşlerinizi attığınız için ben ölürüm tabii. Şimdi daha Jessie var. Jessie ile oynayacağız. Jessie'nin aksesuarı da taretle ilgili. O yüzden yani doldurmamız gerekiyor. Bu arada karnım guruldadı. Fena bir guruldama oldu. Kutu kaynıyor etraf. Mert GS A 1905. Benim adım Mert. A Mert. Neyse. Hadi hadi. Allah senin, Allah senin ya. Abi aksesuarımı kullanmadım ki daha. Of ya, neyse boş ver. Zaten donduruyor. Herkes biliyordur yani. Allah Allah. Hatta dur ben deneyde deneyeceğim. Denede. Denede deneyeceğim. Böyle kullanamadığımız aksesuarları denede denemek daha iyi. Şöyle bir ulti dolduralım. Hop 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 hop. Artık dolu ulti. Bakın atıyorum. Hop yavaşlattım. Bakın yavaşlattım. O da hızlı hızlı vuruyor. Yalnız hiper ayı gibi değil mi ya? Hiper ayı gibi sanki. Neyse şimdi yine bir aksesuarlı karakterimiz. Dynamike'la oynayacağım. Dynamike. Bakalım Dynamike'la nasıl oynayacağım. Bu arada sabahın körü şu an. Neyse. Dynamike'ın aksesuarının adı da stres çarkı. Hatta bakın şimdi. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Amanın basmaya gelmez.
İki kere kutuyu ıskaladım ya. Bir kere Dynamike'ın aksesuarlarıyla vurmayı deneyeceğim. Vurdum. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum. Aa, Bola teke tek kaldık. Dur. Hadi be. Oğlum ya. Niye ben aksesuar kullandım ki? Neyse boşver. Zaten üçü de bitmişti. Evet arkadaşlar, bunda da bir artı 8 ve ücretsiz bir şey geliyor. Ücretsiz hiç kutu gelmez bana zaten. Geldiği bir kere bile görünmemiştir. Bakalım dükkanda hangi kostümler, bu kostümler var. Dükkanda bir şey yokmuş ya. Şurada uzaktan patlatıcı var. Altın hafta. 200 lira mı o? Diyor. Yani bayağı bir para ediyormuş. Bu bayağı bir para ediyormuş yani. Şimdi arkadaşlar Bo'yu alıyorum ve Bo'yla maça giriyorum. Umarım bu video yüklenir. Şimdi şöyle, evet. Evet. Vur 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 vur. İşte bu. Tamam. Şimdi bakın ne işe yaradığını. Şuraya koyuyorum. Bakın ultimi dolduruyor. Kenarda ultimi dolduruyor. Göreceksiniz zaten. Şimdi ultimi dolduracağım ve adamlara dalacağım. Çok güzel bir şey değil mi ya? Şimdi ben bu Daryl gibi aynı. Ama Daryl'ın aksesuarı öyle değil. Daha bence bende başka aksesuar var mıydı hatırlamıyorum. Neyse bekleyelim şimdi. Ah doldu. Vallahi doldu. Tamam şimdi. Şurada en ortaya attım. Bana gelmedi. Şimdi yine ultimi doldurayım. Ultim dolu olsun ki bir şeye savun mesela ortaya bak, ortaya birisi geldiği anda direkt patlayacak abi. Ne güzel değil mi ya? Hop tamam. Yine ultimiz doldu. Hop patladı. Şuradan da mayın attım. Aa bana ateş ediyor. Şimdi yine ultimi dolduracağım. Tabi ultimi doldururken bu yıkılmaz umarım. Neyse yıkılacak galiba. Aynen yıkıldı. Şuraya bir tane daha açtım. Ultim dolsun aynen. Hop şuraya attım. Penny var galiba. Burada ben Bro gördüm. Penny mi gördüm? Aynen Penny'ymiş. Ve hadi bir birincilik işte bu be. Bir birincilik daha aldık. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Burada bu oyun 19 rütbe yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay.